Sulama kanalına düşen küçük çocuğu servis şoförü kurtardı. Kahraman şoför nefes alamayan küçük çocuğu suni teneffüs ve kalp masajıyla hayata döndürdü.
Ambulans çağırın.
Kalabalığı gördü, aracını durdurdu. Küçük çocuğun sulama kanalına düştüğünü öğrendi ve bir an bile düşünmeden suya atladı.
Ambulans çağırın.
Kahraman şoför çocuğu sudan çıkardı. Nefes alamıyordu zavallı çocuk. Suni teneffüs ve kalp masajı yaptı.
Binlerce şükür olsun, çocuklarımıza mukayyet olalım diyorum.
Kahraman servis şoförü küçük çocuğun hayatını kurtardı.
Bizim de çocuğumuz var. Böyle şeylerde de yardımcı olmamız gerekiyor. İnsanlık görevimizi yapmamız gerekiyor.
Mersin'de yaşayan servis şoförü Vehbi Gümüştaş tarım işçilerini evlerine bırakıyordu.
Kanal üzerinde kalabalığı gördük köprünün başında.
Gümüştaş kalabalığın nedenini kavga sandı, ayırmak için iki arkadaşıyla birlikte araçtan indi.
Çocuğun suya düştüğünü bulamadıklarını söylediler.
Çocuğu biraz ileride buldular. Bulduklarında nefes alamıyordu.
Hemen suya atladım, çıkarttım. Kenarda ilk müdahaleyi yaptık çok şükür.
Gümüştaş suni teneffüs ve kalp masajıyla çocuğu hayata döndürdü.
Midesindeki suyu boşalttım önce. Suni teneffüsle nefes alıp almadığını kontrol ettim. Kalp masajı yaptım. Çok şükür nefes almaya başladı çocuk.
Ambulans gelene kadar müdahaleyi sürdürdü ve çocuğu sağlık ekiplerine teslim etti. Hastaneye kaldırılan çocuğun durumu kritik.